Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Soru bankamızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parabolün altıncı testine hazırsanız başlıyorum. Y eşittir fx parabolünün tepe noktasının apsisi iki olmak üzere ifadesinin eşiti kaçtır diyor. Arkadaşlar, tepe noktasının apsisine eşit uzaklıktaki noktaların değerleri birbirine eşittir. Şekil üzerinde göstermek gerekirse mesela bunlar eksenlerimiz olsun arkadaşlar. Parabolümüz bu şekilde olsun. Parabolün simetri eksenini çiziyorum. Tepe noktasının apsisinden geçer. Şimdi şöyle bir yatay doğru çizeyim. Tepe noktasının apsisine eşit uzaklıktaki noktaların, bu noktaların y değerleri birbirine eşittir. O zaman şu noktanın apsisi ne olacak? R artı A. Bu noktanın apsisi ise R eksi A olacaktır. Bu noktalarda fonksiyonların değerleri birbirine eşittir. Peki tepe noktasının apsisine eşit uzaklıkta olduğunu nasıl anlarız? Arkadaşlar, bu noktaları toplayıp ikiye böldüğümüzde tepe noktasının apsisini veriyorsa o zaman eşit uzaklıktadır. Şimdi soruya bakalım. Şuradaki nokta ile buradaki noktayı toplayıp ikiye böldüğümüzde bize apsisi veriyor. Topladığımızda dört olur. dört bölü ikiden iki olur. O zaman bu sarı fonksiyonların y değerleri aynıdır. Diyelim ki bu değerler k olsun. Aynı şekilde arkadaşlar beş eksi kök beş ile eksi bir artı kök beşin toplamı dört. ikiye böldüğümüzde dört bölü ikiden ikiyi verdiğinden, yani tepe noktasının apsisini verdiğinden beş eksi kök beş ile eksi bir artı kök beş noktaları tepe noktasının apsisine eşit uzaklıktadır. O zaman bu noktalardaki fonksiyonların değerleri birbirine eşittir. Buna da ne diyelim arkadaşlar? Bakın ne oldu? K artı n bölü K artı n'den cevap bir oldu. Hemen ikiye bakalım. Y parabollerinden simetri ekseni x eşittir iki doğrusu olan parabolün tepe noktasının ordinatı kaçtır demiş. Simetri ekseni iki ise tepe noktasının apsisi iki demektir. Tepe noktamız burada iki k'dır arkadaşlar. Bize k'yı soruyor. O zaman R iki demektir. R ise eksi b bölü iki a ile hesaplanılır. B'miz burada eksi iki m eksi bir'dir. A'mız da üç m artı bir olmak üzere iki m eksi bir bölü altı m artı iki gelir. Şimdi R'yi buna eşitliyorum arkadaşlar.
İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Buradan m'ye ulaşıyoruz. M'miz eksi bir bölü ikiymiş. Hemen parabolün denklemini yazalım. Burada m'miz eksi bir bölü iki ise eksi üç bölü ikidir. Eksi üç bölü iki ile biri topladığımızda eksi bir bölü iki olur. O zaman eksi x kare bölü iki oldu. Buraya eksi bir bölü iki yazıyorum. Şunlar gider. Eksi bir, eksi bir daha eksi iki olur. Önündeki eksiden dolayı artı olur. Buraya eksi bir bölü iki yazıyorum. iki ile topladığımızda üç bölü iki olur. Parabolün denklemini bulduk arkadaşlar. K'ya ulaşmak için x yerine iki yazacağız. ikinin karesi dörttür. iki çarpı ikiden dört gelir. üç bölü iki. Eksi iki artı dörtten iki gelir. iki artı üç bölü ikiden cevabımız yedi bölü iki olur. Gelelim üçe. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere. Fx parabol için aşağıdaki bilgiler veriliyor. B eksi dört a sıfırdan farklı. F x bir eşittir f x iki, o da eşitmiş sıfır. Ve burada bir eşitlik daha var. Yukarıda verilenlere göre A artı B toplamı en az kaçtır demiş. Arkadaşlar A'nın artı B'nin artı olduğunu biliyorum. Bir kere x karenin önü artı olduğundan bu parabolün kolları yukarı doğru olacak. İşe şuradan başlayalım. Fonksiyonu sıfıra eşitliyorum. Ax kare eksi bx eksi on iki eşittir sıfır. sıfır yapan kökler x bir ve x ikiymiş arkadaşlar. Yani fonksiyonun x ekseninin kestiği noktalar x bir ve x ikidir. Ve parabolün kolları x karenin önü artı olduğu için yukarı doğrudur. Bir de arkadaşlar kökler çarpımı c bölü a'dan a'nın artı olduğunu biliyorum. Eksi bölü artıdan eksi gelir. Kökler çarpımı negatifse köklerden biri eksi, biri artı demektir. Bu parabolü kabataslak çizelim arkadaşlar. Kolları yukarı doğru, x eksenin kestiği noktalardan biri eksi, diğeri artı demiştik. Böyle bir durumda bu parabolün tepe noktasının apsisini nasıl buluruz? x bir artı x iki bölü iki ile. Bakın tepe noktasının apsisini buluyorum. x bir artı x iki bölü iki. Arkadaşlar birinci soruda ne demiştik? Tepe noktasının apsisine eşit uzaklıktaki noktaların fonksiyondaki değeri birbirine eşit demiştik. Burada bu noktalarda fonksiyonların değerleri birbirine eşitse bu mavi noktalar tepe noktasının apsisine eşit uzaklıktaki noktalardır. O zaman toplayıp ikiye böldüğümüzde tepe noktasının apsisine ulaşırız. Burası da tepe noktasının apsisini veriyordu. O zaman bunları eşitleyelim.
İkiler gitti. X bir artı x iki eşittir on iki eksi x bir artı x iki. x ikiler gitti. iki x bir on iki ise x birimiz altıdır. Yani arkadaşlar pozitif olan x birmiş. Hemen şöyle düzeltelim. Burada x birin altı olduğunu buluyorsak aslında buradaki denklemin çarpanlarından biri x eksi altıdır. Diğeri de böyle bir şey eşittir sıfır gibi ifadedir. Şimdi arkadaşlar bunu çarpanlarına ayıracağım. A ve B pozitif tam sayı olduğuna göre A'yı en az bir olarak düşüneceğim. Neden en az dedim arkadaşlar? Çünkü toplamının en az değeri soruluyor. A'yı burada bir düşünürsek o zaman denklemimiz x kare eksi bx eksi on iki eşittir sıfır olur. X eksi altı olması için buraya eksi altı buraya artı iki demeliyim. Eksi altı x artı iki x'ten eksi dört x olur. Bu ifade eksi bx eşittir ve b'miz dörttür. Arkadaşlar b dört olursa a bir için arkadaşlar dört eksi dörtten sıfır gelir. Bu ifade sıfırdan farklı olacakmış. O zaman a en az bir olamaz. Peki a'ya en az ne diyebiliriz? iki diyeceğiz ondan sonra. Hemen şuraları siliyorum arkadaşlar. A'ya bu sefer iki dersek burası iki x kare olacak. Kalan ifade böyle olacak. Çarpanlarını ayırıyorum. Arkadaşlar iki x burada da eksi on iki olsun ki iki x eksi on iki şeklinde yazalım. Bu da bize sıfıra eşitlediğimizde x eşittir altıyı versin. Köklerden birini versin. O zaman x artı bir olsun ki çarpımları eksi on iki, toplamı da bize eksi bx'i versin. Buradan iki x gelir. Buradan eksi on iki x gelir. Eksi on x olur. Eksi on x ifadesi eksi bx eşittir. B'miz buradan on olur. B on olursa arkadaşlar A'ya iki dediğimiz için sonuç iki olur. iki ifadesi de sıfırdan farklı olur. O zaman A artı B'nin en az değerini bulmuş olduk. A için iki, B için on, toplamı da on iki olur. Hemen dörde bakalım. Y doğrularının kesim noktasını tepe noktası kabul eden ve orijinden geçen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen y'leri birbirine eşitleyip hemen tepe noktasının apsisine ulaşalım. iki x eksi bir eşittir beş x artı iki, eksi üç eşittir üç x, x'imizi eksi bir buluruz. X eksi bir için y buradan eksi üç gelir. Arkadaşlar tepe noktasının Koordinatları eksi bir, eksi üçmüş. Ve buradaki parabol orijinden geçiyor. Tepe noktası bilinen parabolün denklemi a çarpı x eksi r'nin karesi artı k'dır. Burası r, burası k. Bu noktaları yerine yazıyorum. X artı birin karesi eksi üç olur. Ve bu parabol sıfır sıfır noktasından geçtiği için x yerine sıfır, y yerine sıfır yazacağız. A eksi üç olur ve a'mız üç olur. Denklemimiz üç çarpı x artı birin karesi eksi üç olur. Bize bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi açalım. X kare artı iki x artı bir. Açtığımızda y eşittir üç x kare artı altı x artı üç eksi üç birbirini götürür ve parabolün denklemi bu olur arkadaşlar. Y parabolleri birbirine teğet olduğuna göre B gerçek sayısının alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Arkadaşlar parabolün birinin kolları yukarı doğru, biri de aşağı doğru. Bunlar teğetmiş. Bakın teğet diyoruz. Teğetlik söz konusuysa bu iki ifadeyi ortak çözüp deltasını sıfır eşitliyoruz. O zaman y'lerini birbirine eşitleyelim ve ortak çözelim. Hepsini bir tarafa topluyorum. üç x kare. Eksi x parantezini alırsam beş artı m artı altı eşittir sıfır olur. Teğet dediği için delta eşittir sıfır olacak. B kare eksi dört A C eşittir sıfırdan beş artı m'nin karesi eksi dört çarpı üç çarpı altı olur arkadaşlar. Burayı açabiliriz istiyorsanız. Diyelim ki m kare artı on m artı yirmi beş olur. Buradan da on iki çarpı altıdan yetmiş iki gelir. Önemli değil. M'lerin alabileceği değerler toplamı eksi b bölü a formülünden eksi on olur. altıya bakalım. Şekilde y fonksiyonun grafiği verilmiştir. O A uzunluğunun iki katı O B uzunluğuna eşitmiş. O zaman şuradaki uzunluğa m diyelim arkadaşlar. Buradaki uzunluk iki m olsun. Uzunluk dediğimiz şey pozitiftir. Koordinatını yazmak istersek A'nın koordinatı eksi m, B'nin koordinatı iki m olur. X ekseni kestiği noktalar fonksiyonu sıfır yapan noktalardır. O zaman kökler toplamı eksi m artı iki m olur. Köklerimiz bunlardır. Sıfır yapan noktalardır. Bu kökler toplamı buradan eksi b bölü a formülünden üç gelir. B'miz üç arkadaşlar. M üç ise B'nin koordinatı altı, burası da eksi üç demektir. Peki kökler çarpımı nedir? Eksi üç çarpı altıdır. C bölü A formülünden iki K eksi beşi verir. Eksi on sekiz artı beş eşittir iki K. Eksi on üç eşittir iki K'dan K'mız eksi on üç bölü iki olur.
yediye bakalım. Y parabolünde A noktasından çizilen teğetler birbirine dik olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar bize A'yı soruyor. A denilen ifade x karenin katsayısı. Şıklara bakıyorum, hepsi pozitif. O zaman A pozitifse burada parabolün kolları yukarı doğrudur. Kabataslak çiziyorum arkadaşlar şöyle. Sonra buna teğet doğrular çiziyorum iki tane. Bu teğet doğruların kesişim noktası A noktası. Teğet doğrunun denklemi ise doğrusal fonksiyon olduğu için mx artı c şeklinde olacak. Burada m teğet doğrunun eğimidir. Arkadaşlar A noktası bu doğrunun üzerinde olduğu için yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Y yerine eksi üç, x yerine sıfır. C'yi buradan eksi üç buluruz. O zaman şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Buradaki teğet doğrunun denklemi mx eksi üçtür. Ne diyorduk? Parabolle doğru birbirine teğetse bunları ortak çözüp deltasını sıfıra eşitliyorduk. Öyle değil mi arkadaşlar? Y'lerini birbirine eşitleyelim. Ax kare artı x eksi iki eşittir mx eksi üç. Hepsini bir tarafa alıyorum. Ax kare artı x parantezinde bir eksi m artı bir eşittir sıfır. Ne demiştik arkadaşlar bunun için? Deltası sıfıra eşit olmalı. O zaman delta eşittir sıfır diyorum. Çünkü teğetti. bir eksi m'nin karesi eksi dört a c. Buradan bir eksi m'nin karesi dört a'ya eşit olur. Karekökünü aldığımızda bir eksi m iki kök a'dır. bir eksi m eksi iki kök a'dır. Buradan m'lerden biri bir eksi iki kök a gelir. Burada ise bir artı iki kök a gelir. Neden iki tane değer buldum? Arkadaşlar bakın. Burası m bir x eksi üç. Buradaki doğru ise m iki x eksi üçtür. Buna m bir diyelim. Buna m iki diyelim. Buradaki teğet doğruların eğimleridir. Bu doğrular birbirine dik olduğu için eğimler çarpımı eksi bir olur. Burada bunları çarpıp eksi bire eşitliyorum. bir eksi iki kök a çarpı bir artı iki kök a eşittir eksi bir. Bu da bir eksi dört a eşittir eksi birden iki eşittir dört a. Buradan da a'yı bir bölü iki buluruz. Cevabımız C'dir. sekize bakalım. Şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Parabolün kolları aşağı doğru. O zaman x karenin önündeki işaret eksi olmalıdır. A sıfırdan küçük olmalıdır. Bu ifade doğru. Bu parabol x eksenini iki noktada kesmiştir. Hatta x ekseni iki farklı noktada kesmiştir. Bu yüzden delta sıfırdan büyüktür. Arkadaşlar hemen şuraya bakın. Köklerden biri eksi, biri artı olduğu için kökler çarpımı sıfırdan küçük olur. C bölü A'dan A'nın eksi olduğunu biliyorum. Sıfırdan küçük olması için C'nin artı olması gerekir. Bakın C sıfırdan büyük. Bu da doğru. Tepe noktasının apsisinin artı olduğunu biliyorum. Bu da arkadaşlar eksi B bölü iki A'dır. Sonucu artı olmalı. A'nın eksi olduğunu biliyorum. Eksinin eksi oranından artı gelir. Sonucun artı olması için B'nin artı olması gerekir. Ama burada B sıfırdan küçük demiş. Yanlış cevabımızı bulmuş olduk. B'yi artı, C'yi artı bulmuştuk. Toplamı da sıfırdan büyük olmalıdır. Bu ifade de doğrudur. dokuza bakalım. Fx parabolü için B eksi C eşittir A olduğuna göre parabolün x ekseni kestiği noktalardan birinin apsisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x eksenin kestiği noktayı bulmak için bu fonksiyonu sıfıra eşitliyoruz. A yerine B eksi C yazalım. B eksi C x kare artı bx artı C eşittir sıfır. Sadece çarpanlarına ayırmaya çalışacağım. B eksi C x x şeklinde. Arkadaşlar C'ler gidecek şekilde yazmalıyım. Buraya C, buraya bir dersem bakın bu ifadeyle bunu çarpınca bx eksi cx gelir. Buradan da artı cx gelir ve ortadaki ifadeyi bulmuş oluruz. Bunları yan yana yazıyorum. B eksi c x artı c çarpı x artı bir eşittir sıfır. Şurayı sıfıra eşitlediğimizde x'i eksi bir buluyoruz. Burayı sıfıra eşitlediğimizde x'i eksi c bölü b eksi c buluyoruz. Hangisi var? Eksi bir. Ona bakalım. Y parabolünün y doğrusuna en yakın noktanın ordinatı kaçtır demiş. Parabolün kolları yukarı doğru. Doğrumuz da bu doğru olsun arkadaşlar. Y eşittir x artı iki. Bu doğruya en yakın nokta burasıdır. Ve bu noktadan çizilen teğet de arkadaşlar buradaki doğruya paraleldir. Paralel olduğunda eğimleri eşit olur. Buradaki doğrunun eğimi x'in katsayısıdır. Yani eğimi birdir. O zaman buradaki doğrunun eğimi de bir olacak. Denklemini x artı c şeklinde yazıyorum. Arkadaşlar burada A B noktası var. Bize ne diyor? Bu noktanın ordinatı nedir diyor. B'yi soruyor. Sevgili gençler, parabol ile kırmızı doğru birbirine teğet olduğu için bu iki ifadeyi ortak çözeceğiz. Deltasını sıfıra eşitleyeceğiz. Hemen yazalım. Y'lerini birbirine eşitliyorum. Hepsini bir tarafa alıyorum. Delta eşittir sıfırdan nereye gidebiliriz? C'ye ulaşabiliriz. Ama biz neye ulaşmak istiyoruz? A'ya. Hemen şunu hatırlayalım. Delta eşittir sıfırda arkadaşlar tam kareli bir ifade oluşuyor. Hatta buradaki denklemi sıfır yapan kökler birbirine eşit köklerdi. Delta eşittir sıfır olduğu için.
x bir eşittir x ikidir. Burada kökler toplamı eksi b bölü a'dan bir bölü iki olur. x iki yerine x bir yazarsak arkadaşlar buradaki noktayı bir bölü dört olarak buluruz. Yani a dediğimiz ifade bir bölü dörttür. Amacımız B'ye gitmek. Arkadaşlar bu nokta parabolün üzerinde olduğu için parabolde yerine yazıp B değerine ulaşıyorum. iki çarpı bir bölü dördün karesi artı sekiz. bir bölü on altıyı iki ile çarparsam bir bölü sekiz olur. sekiz ile toplarsam altmış beş bölü sekiz olur. Bu noktanın ordinatı altmış beş bölü sekizmiş. Arkadaşlar delta eşittir sıfırdan b kare eksi dört a c'den gidersek şuradaki c değerini bulurum. Böylelikle teğetin denklemine ulaşmış olurum. Burada apsisine başka şekilde de ulaşabiliriz. Türevbiliyorsanız arkadaşlar türevini alıyorum ve buradaki doğrunun eğimini eşitliyorum. Eğimi bir olan nokta arkadaşlar bu şekilde bir bölü dört olarak bulunuyor. Türevbildikten sonra bu tür soruları çözmek çok daha kolay. Gelelim on bire. Y parabolü ile Y doğrusu A ve B noktalarında kesişiyorlar. A B doğru parçasının orta noktası bir üç olduğuna göre M artı N nedir? Arkadaşlar parabolün kolları yukarı doğru. X kare önü artı olduğu için bu doğru da böyle bir doğru. Bu noktalar A B noktalarıdır. Bu iki ifadeyi ortak çözdüğümüzde bulacağımız kökler x bir ve x ikidir. O kökler de bunlardır arkadaşlar. Buraya y bir, buraya da y iki diyelim. Bu iki noktanın orta noktası C noktasıdır. C noktası da soruda bir üç olarak verilmiş. bir burada x bir ile x ikinin toplamının yarısına eşittir. O zaman x bir artı x iki iki olur arkadaşlar. Peki x bir artı x ikiye başka nasıl ulaşabiliriz? Bunları ortak çözeceğiz ve kökler toplamına bakacağız. Y'leri birbirine eşitliyorum. Hepsini bir tarafa alıyorum. X kare eksi x parantezinde m eksi iki artı iki eksi beş eksi n eşittir sıfır olur. Burada kökler toplamı ise şunu biraz daha düzenleyelim. X kare eksi mx eksi beş eksi n eşittir sıfırdan kökler toplamı eksi b bölü a'dan m gelir. Arkadaşlar burada iki bulmuştuk. M'miz ikidir. N ise doğruda yazılı. Arkadaşlar C noktası doğrunun üzerinde olduğu için doğruda yerine yazdığımızda sağlaması gerekir. Burada y yerine üç, x yerine bir yazıyorum ve n'yi bir buluyorum. O zaman toplamı da bize üçü verir.
Son sorumuza bakalım. Y parabolü x ekseninin kesmediğine göre M aşağıdaki eşitsizliklerden hangisini sağlar? Bakın parabolün kolları yukarı doğru. X eksenimiz bu şekilde. X eksenini kesmiyorsa parabol x eksenin yukarısında olmalıdır. Bu şu anlama gelir. X ekseni kesen bir nokta olmadığından deltası sıfırdan küçük demektir. Yani burayı sıfır yapan bir kök yok demektir. O zaman arkadaşlar b kare eksi dört a c sıfırdan küçük olmalı. B'miz burada budur. Karesini aldığımızda iki m artı birin karesi olur. A'mız üç, C'miz üçtür. Burayı çarpanlarına ayıralım. Hatta arkadaşlar şöyle yazalım tekrar. dört ikinin karesi, üç ile üçün çarpımı üçün karesidir. Burayı altının karesi şeklinde yazalım. Ve çarpanlarına ayıralım. O zaman iki m artı bir eksi altı, iki m artı bir artı altı küçük sıfır gelir. iki m eksi beş, iki m artı yedi küçük sıfırdan kökler beş bölü iki ve eksi yedi bölü iki gelir. Bakın tablo oluşturuyorum. Eksi yedi bölü iki, beş bölü iki küçük sıfır diyor. O yüzden bu kökler eşitsizliği sağlamadığından içi boş bir şekilde çiziyorum. Burada m karenin önü artıdır arkadaşlar. Sağ baştan artı ile başladım. Her köke geldiğinde işaret değişiyor. Küçük sıfır olduğu için aralığımız bu aralıktır. O zaman m için şöyle demeliyiz. Eksi yedi bölü iki ile beş bölü iki arasında olmalıdır. Cevabımız C'dir. Evet gençler, bütün soruları tane tane çözdük. Umarım hiçbir ayrıntı kaçmamıştır. Bir sonraki test görüşmek üzere. Hoşça kalın.